Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, birçok şöyle göstereyim, sayfamda da var. Birçok çantamda çalıştığım püsküllerin e, kısa olarak derlenmiş halini video olarak sizinle paylaşmak istedim. Çünkü sadece püskül videosu arayanlar oluyor. Ben bu çantamın yapımında püskülü anlattım ama dediğim gibi sadece e, püskülü anlatmak için kısa bir video paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Arayan arkadaşlara yardımcı olmuş olurum. Ben faydalı bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Şöyle kabaca püskül yapımını paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz yapımına geçebiliriz. Şöyle kordonumu bitirdim ben. Şimdi e, kordonumu takacağım ama ondan önce püskül hazırladım. Onu da uçlarını takacağım. Şu şekilde bakın. Ve ben buralarını deri detay geçeceğim. Dediğim gibi şunu da. Şimdi bunun kısaca nasıl yapıldığını size anlatayım. Hiç bilmeyenler için aslında pek bunları göstermiyordum ama soran oluyor. Şimdi şöyle çok gelişigüzel gerçekten çocuklarımın eski ders kağıdı vardı. Ben hemen elime onu buldum. Şöyle ölçeyim kendimce bir katladım bunu. Şöyle bir uzunluk verdim. Ölçeyim de size bunu on iki santim arkadaşlar, bakın. on iki santim genişliğinde katladım. Şimdi ipimi şu şekilde alıyorum. Şu uzun tarafından aşağıya doğru ve bunu ipimi otuz kere ben ya tabii kalınlığını ben öyle istedim. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Şöyle otuz defa ipimizi şöyle doluyoruz. beş, altı, yedi sıkmayacak şekilde sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz kez doladım arkadaşlar. Buradan makasla kesiyorum. Şu şekilde gördünüz. Bunu buradan çıkarıyorum arkadaşlar. Dikkatlice tutuyorum ve çıkarıyorum. Şöyle elimle bir düzeltiyorum. Şimdi şuradan şöyle bir tekrar bir kağıt ip yardımıyla şu şekilde bak şöyle bir düğüm atıyorum ki bu kaymasın. Bunu sonradan gene düzeltebiliriz. Şöyle Sonra şunu şöyle elimizle şöyle düzeltiyoruz. Ve şuradan tekrar kağıt ip yardımıyla şurayı bağlayacağız. Tekrar kağıt ipimizi alıyoruz ucunu. Şu şekilde sıkıca ve şunu doladıktan sonra ben bu uç kısmını şöyle bakın aşağıda bırakıyorum ve sonradan gelen ipi onun üstünden şöyle dolayıp onun da ucunu oraya sabitlemiş oluyorum. Bakın şöyle bunu altta kalıyor. Şu şekilde şöyle birkaç tur daha çeviriyorum üstünden. Şimdi şuradan biraz uzatıp makasla kesiyorum. Şöyle bakın şöyle bir iğneye takıyorum ucunu. İpi iyice sabitleyip keseceğim. Şöyle çeviriyorum ve şuradan herhangi bir yerden ipimi şöyle içeri doğru şöyle geçiriyorum. Şöyle düzelterek düzeltebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi ipimi şu şekilde tekrar göstereyim. İpimi iğneye geçirdikten sonra şöyle bakın şöyle içeri doğru şöyle yukarıdan da alabilirsiniz. Sonra şimdi şu ara boşluğumuz var görüyorsunuz. Oradan geçiriyorum. Şöyle sıkıyorum. Bakın, sabitliyorum böyle bu şekilde. Tekrar şuradan, yani bu size kalmış dediğim gibi ben şöyle şu şekilde sabitlemeye çalışıyorum. Sağlam olsun, çıkmasın diye. Arkalardan, yanından hani düzgün görünebilecek şekilde bunu sabitleyin. Size kalmış artık yani ne taraftan geçeceğiniz. Ben böyle aralarından geçmeye çalışıyorum. Ve zaten iplerin arasından geçtiği için orada bir kendinden içeride düğüm oluşuyor. Yani iplerin aralarından. Bakın ipimi de aynı püskülün uzunluğunda kesiyorum arkadaşlar. Şimdi püskülümün altındaki fazlalıkları şunları keseceğim. Şöyle diğerini de kesmiştim ben. Şöyle şunun üstüne doğru keseyim. Şöyle şu şunları açıyorum. Şuradaki fazlalığı da keseceğim. Şimdi bunu şu uçlarını düzelteceğim. Aynı boyda olması için şöyle bakın. Şöyle hafif bir düzeltme yapacağım uçlarına. Şöyle elimle tutuyorum. Şöyle.
Makasla şöyle üst kısımlarına kendinizce düzelt, düzeltin. Ortalık biraz dağıldı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi bir de bunu ütüleyeceğiz sonra. Yani bunlar böyle kalmayacak. Bunları da ütülüyorum ben ki daha düzgün bir görüntüsü olsun. Bu bunlar böyle durmayacak. Yani dümdüz duracaklar. Şuralarını tekrar bir kısaltalım. İyice. Olabildiğince düzgün kesmeye çalışın. Zaten kağıt ip bu. Hani püskülde çok şey yapmaz. Hani dümdüz bir normal ip görüntüsü olmaz ama bakın bu şekilde. Şuraları düzenleyeyim. Püsküllerimiz de hazır oldu. Şimdi dediğim gibi kordonu geçirip ucuna püsküllerini takacağım. Main. E, yorumlara e, merak ettiklerinizi ya da öğrenmek istediğiniz bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. O, o konu hakkında da video çekip paylaşabilirim arkadaşlar. Hani e, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa öyle e, yorumlarınızı, fikirlerinizi de bekliyorum. E, dediğim gibi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram adresim de var. Buraya bırakacağım. Oradan da beni takip edip çanta modellerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.